Herkese merhabalar güzel insanlar. Ben Alper Forza. 14 Kasım Perşembe gününe ait iddaa tahminlerimle karşınızdayım. Şimdi ekranda görüyorsunuzdur, ben böyle her zaman tarihleri düzenli bir şekilde sizlerle paylaşıyorum. Hangi gün olduğunu biliyorsunuz ve aynı zamanda kendimi de tanıtıyorum. Bu bence çok kaliteli bir yaklaşım ve aynı zamanda tarihle alakalı süreci takip etmeniz bakımından hem iddiayla hem de gündelik hayatınızda ben faydalı olduğunu düşünüyorum. O yüzden kesinlikle ama kesinlikle bu düzende, bu planda devam etmeyi de düşünüyorum. Bence gerçekten kaliteli bir görsel şölen sunuyorum. Hem net oluyor hem basit hem de sizinle alakalı da bence tarihi takip etmek bakımından da keyifli olduğunu düşünüyorum. Şimdi 3 günden beri doğru dürüst maç yoktu. Pazartesi, salı, çarşamba. Biraz eziyet yaşadık. Fakat güzel haberimiz var. Tabii ki biz salı kombinemiz geldi. Salı gününe ait YouTube kombinemiz geldi. Biliyorsunuz ben videoları erken çektiğim için artık gece yarısı çekemiyorum şu sıralar. Saat farkından dolayı. Ben size 11 Kasım'daki tahminlerimde 3'te 3 yaparak kazandırdım. Videonun son bölümünde söyleyeceğim. Dünkü tahminlerimize baktığımızda dünkü tahminlerimden şu anda ilki geldi. Almanya Ligi'ne ait. Diğer tahminlerin de sonuçlanmasını bekliyoruz. İnşallah dünkü tahminlerimiz de 3'te 3 olarak sonuçlanır ve sizi yine mutlu ederim. Şimdi beni elit bir kitle takip ediyor artık. Elit ya da daha hangi tabir daha doğru olur? Kemik bir kitle. Evet, daha bu daha iyi. Siz benim gönlümde zaten elitsiniz oğlum. Ya da değerli hanımefendiler. Sizler benim gönlümde zaten bambaşkasınız. En elit sizsiniz abi <laughs> benim için. Anlatabiliyor muyum? Ya beni dinlemeniz mutlu ediyor. O yüzden ben size böyle bir güzel bir katmana koymak isterim. O kulaklarınız, o gözleriniz, o kalbiniz. Ben bir Alper Forza'yı dinleyeyim diyorsunuz. Adam 3 maç veriyor. Kafama yatarsa oynarım. Ya da aralarından bir iki maç alırım diye. Hoşuma gidiyor gerçekten. O yüzden çok çok teşekkür ederim. Ekranda görüyorsunuz. Vallahi bu maçlara çalıştım. Alper Forza size katiyen ama katiyen sallama tercih vermez. Bunu bilin. Her birinin mantığı vardır. Her birinin sebebi vardır. Zaten siz benim tahminlerimi oynarken ulan hakikaten adam doğru söylüyor diyerek oynuyorsunuz.
Çoğunlukla da kazanıyorsunuz. 2'de de kalıyoruz. Eyvallah, yapacak bir şey yok. Ama elimden gelen bütün bilgiyi sizlerle paylaştığımı bilmenizi istiyorum. Şimdi Uluslar Ligi başlıyor artık. Futbolun tekrardan tadına varacağız. Çok güzel tahminlerim olacak bugün yine YouTube kanalımda. İnşallah bugün de 3'te 3 yaparak her birinizi mutlu edeceğime inanıyorum. O halde çok daha fazla sözü uzatmadan tahminlere geçelim. Son bölümü de mutlaka dinlemeyi unutmayın. Sizin için önemli. Ve ricam, bu sıralar ufak da olsa beğeniler azaldı. Kurban olduklarım. Ne olur şu beğeni işini halledin ya. Eline yapışmaz. Sadece beğeni tuşuna bas geç abicim. Lütfen onu yapın, olur mu? Çok teşekkür ederim. Hadi bakalım tahminledeyiz. Herkese bol şanslar. Uluslar Ligi ile başlayalım. Uluslar Ligi ile bitireceğiz. Kazakistan'la Avusturya karşılaşıyorlar. Şimdi Avusturya'ya açılan maç sonucu oranını görüyorsunuzdur. Çok yüksek ihtimal galibiyet bekleniyor. Tabii ki sizler birçoğunuz etrafta göreceksiniz. Havalarda uçuşacak 2.5 üstler, 3.5 üstler falan da. Abi size ben çok çok basit ve kolay bir tercih vereceğim. Yani hatta hakikaten yani iddaa şu baremi açarken hangi kafayla açmış bilmiyorum. Şimdi bu iki takım en son karşılaştıklarında canlar maçta 17 korner çıktı. 17 korner. İlk yarı için açılan 3.5 korner üstü, yani ilk yarı 4 kornere iddaa 1.55 oran vermiş. Tabii ki yarına kadar bu durum değişir mi? Yani yarına kadar derken işte akşama kadar durum değişir mi? Bilmiyorum. Ben bir fırsat olarak görüyorum. Yani sen ne gollerle uğraş, ne tarafla uğraş, ne ilk yarı maç sonucuyla uğraş, ne de skorla. Bırak abi bunları. İlk yarı 4 tane kornerini al, cebine koy. Şöyle bir 1'de 1 ile güne başlayalım. O kadar netim yani. Anlatabiliyor muyum? Tahminim o yüzden ilk yarı 3.5 korner üstü oranda 1.55 değerlendirenlere hayırlı olsun. Şimdi bu tahmine geçmeden önce kısa bir not paylaşmak istiyorum sizden. Ben Avusturya ile Kazakistan neden ilk yarı korner verdim maç sonucu değil de. Şimdi maç ilk yarıdan kopabilir arkadaşlar. İlk yarıdan kopma ihtimali de söz konusu. Çünkü rakip zayıf. Avusturya'dan ciddi galibiyet bekleniyor. Yani ilk yarıdan yoğun bir şekilde korner, ikinci yarı yatışa da geçebilirler. O yüzden ilk yarı verdi. Bu da notlarınızdan dursun. Şimdi Yunanistan'la İngiltere karşılaşıyorlar. Uluslar Ligi'nden devam ediyoruz. Şimdi size ilginç gelebilir. Bu maçın ben bu maça biliyorsunuz İngiltere'deyken Yunanistan yine karşılaşmış. Yunanistan 2-1 yenmişti. Ben bu maça ta İngiltere'deyken kaçtı gol var demiştim. Oranda 2.40 mıydı 50 miydi neydi ya? Yunanistan gol atacağını falan düşünmüyorlardı.
Oysa ben üstüne basa basa vurdum. İngiltere kolay gol yiyor. Yunanistan'da ofansif anlamda kuvvetli. Yine aynı şekilde aynı tahmini yine vereceğim. Düşüncemi bozmuyorum. Yine karşılıklı gol var veriyorum size. Oran da çok güzel. Tahminim karşılıklı gol var. Oranda 1.95, değerlendirenlere hayırlı olsun. Evet, Uluslar Ligi'nde artık finali de çok kaliteli bir maçla yapma vakti. Tabii ki bu maça tahmin vermek zorundayım. Çünkü gözler bu maçta olacak. Ben de sizin iddaa keyfinizi biliyorum ama bu işin bir de seyir keyfi de var arkadaşlar. Her maç herkes her tahmini verebilir ama doğru olmak kaydıyla. Şimdi aralarındaki son maçta biliyorsunuz bu iki takım karşılaşmıştı. İlk yarıyı İtalya 2-1 kazanmıştı diyebiliyorum. Taraf olarak sonuçlanmıştı. Beklentim yine bu yönde olacak. Yani maçta gol bekleniyor mu? Bekleniyor. Taraf sonuçlanır mı? Elbette sonuçlanır. Çünkü oran riski de fazlasıyla karşılıyor. Yani hem benim %65'e yakın bir şansım olacak hem de bana çok tatlı bir oran vereceksin. Değil mi? Yani 3 ihtimalden 2 tanesini kapatıyoruz abiciğim. Cebimize bunu koyuyoruz. Ben biliyorsunuz ilk yarı çifte şanslı da çok çok severim. Ben son zamanlarda bizden sizlerden böyle mesajlar alıyorum. Hocam ilk yarı çifte şansı falan ne yapalım, kapatıyoruz. İyi geliyor, kazanıyoruz falan. Demek ki bazen mantıklı oynayınca da maç kapatmak babında ilk yarı çifte şansı da kullanabilirsiniz. Çok değerli bir tahmindir. Ben yine bugün bu tahminin de geleceğine dair inancımı fazlasıyla koruyorum. Tahminim o yüzden ilk yarı 1-2 çifte şans İtalya'da Belçika ilk yarıyı kazanır. Oranda 1.55, değerlendirenlere hayırlı olsun. Çok teşekkür ederim. Videoyu her zamanki gibi son bölüme kadar izlediniz. Hala beni dinlemeye devam edenlere de bir kez daha minnettarlığımı göstermek isterim. Sağ olun, var olun. Beni yalnız bırakmıyorsunuz. Ben de sohbetimle sizin hayatınızda bir parça olmaya da devam ediyorum. Bugünkü tahminleri beğendiğinizi düşünüyorum. Bence her biri de gayet mantıklı. Özellikle Kazakistan-Avusturya maçı hemen hemen birçoğunuzun kafasına fazlasıyla yatmıştır. İçinizden mutlaka yüklü bir şekilde girecekler bile vardır tek maçtan. İddiada bu seçenek de var. Tabii ki burada tercihte alacağınız risk de size bağlı ama ben çok güzel bir tercih olduğunu düşünüyorum. Tabii bu maçlarla alakalı çok daha ama çok daha özel tahminlerim yine her zamanki gibi VIP grubunda oluyor. Artık benim grubum her geçen gün büyüyor. İçeride 170 üyeden fazla olduk. İlginiz, alakanız çok çok güzel. Her geçen gün büyüyor. Yani öyle oraya buraya reklam falan da vermiyorum. Yani bir aile ortamıymış gibi düşünün. Her geçen gün, her gün birileri mutlaka geliyor. Özellikle yurt dışından geliyorlar. Sağ olun, var olun.
Çok düzenli, sistemli bir grup. Biliyorsunuz ben grupta, şimdi grupla alakalı şunu yaptık, bunu yaptık diyemiyorum. Pazartesi, salı, çarşamba futbolla alakalı tatil yaptık. Ama NBA tahminler süper gidiyor abi. Başarı yüzdesi %90 üstünde. Yani pazartesi, salı, çarşamba 6 tahminim 5 tanesi geldi. Bereket versin abi. Bereket versin. Çok da güzel. NBA konusunda çok iyiyiz. Yani şu anda sen beni gecenin bir yarısı beni dinliyorsan abi, sırf mesela Diamond için NBA tahminlerime gelebilirsin. O kadar kaliteli. İnsanları uykusuz bırakmaya başladım, o yüzden hoşuma gidiyor. Fakat NBA'ciler eyvallah, o apayrı bir şey. Uluslar Ligi arkadaşlar. Futbol. Bak Uluslar Ligi'nde VIP grubumda çok güzel tahminler veriyorum. Öyle böyle değil. 2 tane kasa kombinem olacak. Hem VIP hem Diamond. Tamam mı? En az 2 tane maç önü güven 100 tercihim olacak. Yani garanti sağlam maçlar. Yani çok yüksek ihtimal. Bir mucize olmazsa gelecek tahminler. En az 2 tane paylaşacağım. Ve duruma göre de sağlam böyle nokta atışı canlılarımız olursa onları da paylaşacağım. Bir kere laf olsun diye katiyen ama katiyen tahmin vermiyorum. Kazanacaksa, o ihtimal varsa, elimde seri veri veya maç içindeki akış uygunsa. Forza'da asla sallama olmaz. Başladı, o yüzden attım zaten. Vallahi bu maçları çalıştım diye. Çok emek veriyorum çünkü arkadaşlar. Sizler bu oyunu çakıl taşıyla oynamıyorsunuz. Cebinizde 3-5 kuruşunuz var. Mutlu olmak istiyorsunuz. İhtiyaçlarınız var. Giderleriniz var. Ekstra bir gelir istiyorsunuz. Bunun hepsinin farkındayım. Grubundakilere söylüyorum. Şu an beni dinleyenler. Hepinizin farkındayım dostlar. Hepinizin ihtiyaçları olduğunu ve bana güvenerek grubuma geldiğinizi biliyorum. Birçoğunuz da memnunsunuz. Eyvallah ama çok daha iyisini, çok daha iyisini zamanla zaten yaparız. Çok daha iyisini yaparız. Çok daha iyisi nedir? %90 mesela başarı yüzdesi mi? Bunu %95'e çekmek. Bunu %98'e çekmek. Mümkünse her tahminim kazanması. Ben de çok isterim her tahminim gelsin. 100 tahmin yapayım 100'de gelsin ama matematiksel olarak bu mümkün değil. Maç içindeki akışı, senaryo çok daha farklı. Şu an grupla bizim gruptaki rekorumuz ne? 34'te 34 yaptık. Tahminlerimde 1,5 ay önce. 34 tahminimde 34'ü de gelmişti. Müthiş bir rekor. Kasalar sağlam katlanmıştı. Yine tahminlerim üst düzeye gelmeye devam ediyor. Sıkıntı yok. O konuda iyiyiz. Şimdi 12 Kasım Salı günü tahminlerimi gördünüz. YouTube'da 3'te 3 yaptık. Bereket versin. Değerlendirenler ceplerine parayı koydular. Hani bir koydular 3.8 aldılar. 10 bin lira koyan 38 bin lirayı cebine indirdi.
Bilemiyorum. Çünkü herkes ya 50 bin lira basan var benim kuponuma. 100 TL basan var. Herkesin bütçesi farklı. Geliyor kuponlar. Hocam teşekkür ederiz. Allah bereket versin. Sağ olasın. Sana bir şey ısmarlayayım. Ne istersin falan. Eyvallah. Ben sizden bir şey istemiyorum. Sizin canınızın sağlığı. Ama grubuma gelmek isterseniz de bana yazın. Telegram'dan ya da Twitter'dan. Linkler de açıklama kısmında var. Direkt bana ulaşıyorsunuz zaten. Gel katıl arama. Bu da bir teşekkür sayılır benim için. Onun dışında şimdi 13 Kasım tahminleri bakayım şöyle son duruma. Bir tahminim gelmiş 13 Kasım'da. Diğer iki tahminim de birer gole kalmış. İnşallah 3'lü 3 yapacağız. Karşılıklı gol var tahminlerini bekliyorum. Bakalım hayırlısı her şey. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar olsun. Artık Uluslar Ligi başlıyor. Keyif yapacağız arkadaşlar. Gerçekten ben para kazanmak istiyorum. Ekstra bir gelir istiyorum. Kazanayım, mutlu olayım dersen bak grup çok iyi. Grup iyi abi. Al kasa kombinini bak keyfine. Canlı gelirse bak keyfine. Maç önü gelirse güzel değerlendir. Tamam mı? Ben iyiliğiniz için diyorum. Yoksa herkes tahmin veriyor. Herkes her şeyi yapıyor. Eyvallah. Ama işin profesyoneli daha başka arkadaşlar. Profesyonel tahmin çok daha farklı. Anlatabiliyor muyum? Hadi bakalım. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ben Alper Forza.